Merhaba, Doktor İhsan Alur, kalp ve damar cerrahi uzmanıyım. Size bugün sinsi ve sessiz bir hastalık olan aort anevrizmasından bahsetmek istiyorum. Aort anevrizması, vücudumuzdaki en büyük atar damar olan aortun anormal genişlemesi ve balonlaşması olarak tanımlanır. Aort anevrizması için tanımlanmış risk faktörleri hipertansiyon, ileri yaş, kronik sigara içiciliği, bazı inflamatuar hastalıklar ve romatizmal hastalıklar bulunmaktadır. Özellikle sigara içiciliğinden bahsetmek istiyorum. Günümüzde gençler arasında sigara içme yaşının giderek ergenlik dönemine kadar indiğini ve gençler arasında sigara içilmesinin yaygınlaştığını gözlemlemekteyiz. Bu nedenle gençlerimize buradan seslenmek istiyorum. Lütfen sigarayı bırakalım, sigaraya devam etmeyelim. Eğer sigaraya devam edersek ileride diğer risk faktörlerinin de eklenmesiyle birlikte aort anevrizmasına yakalanma riskimiz artacaktır. Lütfen kendinize dikkat edin, sağlığınızı önemseyin. Sağlıklı günler dilerim.